Alo canım.
Günaydın.
Günaydın. Haberi aldım şimdi, ben de seni arayacaktım.
Neredesin?
Evdeyim, çıkıyorum birazdan. Sen holdingde misin?
Yoldayım ben de. Hastaneye uğradım, oradan aldım haberi.
Nihal nasıl?
İyi. Behlül eve götürüyor şimdi.
Aman maşallah.
Bihter de geldi hastaneye.
Konuştunuz mu?
Yok ama konuşacağız. Nihat'la konuştun mu sen?
Konuştum. Avukat ona da haber vermiş. Peyker'i eve götürmüş o da. Birazdan holdingde olurum dedi.
İyi, sen de gel konuşalım. Ne yapacağımıza karar verelim.
Ne yapacağımız belli değil mi? Canını okuyacağız o alçağın.
Tabii ki. Ama gel de detayları konuşalım hep birlikte.
Tamam. Çıkıyorum hemen.
Bekliyorum, görüşürüz.
Görüşürüz canım. Aa, sen burada mıydın?
Hava alıyorum.
Aman üşütme de.
Sıkı giyindim, merak etmeyin.
Arabanız hazır.
Tamam, sağ olun. Hadi, hoşça kalın.
Güle güle.
Arsen Hanım. Ben dün gece izniniz olmadan jipi kullandım. Lazım oldu, şehre gidip geldim.
Hasta hasta nasıl yola çıktın? Ne oldu, nereye gittin? Beşir.
Nihal'i görmeye gitti hastaneye. Telaşlanmayın diye söylemedik biz de dün gece. Bize de haber vermeden çıkmış. Gece bir baktık yok. Sizden sonra geldi eve.
Özür dilerim.
Beşir. Biz senin sağlığına kavuşman için uğraşıyoruz. Sen kendine dikkat etmezsen bizim elimizden bir şey gelmez. Söz dinlemediğin için bozuldu sağlığı. Kendi başına aldığın yanlış kararların sonucu bu haldesin. Aynı hataları tekrarlayıp durursan iyileşemezsin. Lütfen dikkatli ol biraz.
Beşir itiraf etmese bunu öğrenemeyecektim demek. Cemile bu evin kurallarını bilmiyor olabilir. Ama senin de saklamana şaşırdım doğrusu. Evimde olup biten her şeyden haberimin olması gerekir Cemile. Bunu bana söylemediğiniz için ikiniz de en az Beşir kadar suçlusunuz. Lütfen bir daha olmasın.
Beşir!
Ne oldu söylediğinde? Boyun uzadı mı?
Peki Nihal'i görmek kendini tehlikeye atmana değdi mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.